Düşünsene, biz dünya vatandaşları bir pandemiyi bile geride bıraktık sevgili izleyenler. Dolayısıyla hobilerimiz, fobilerimiz, normallerimiz değişti. Pandemiden sonra doğaya ilgimiz arttı. Bir festival var, Nature Fest. Böyle karavanlar sergileniyor, tiny house'lar var. İster misiniz böyle canlı canlı gezelim? Muhabirimiz o noktada çünkü Buse Alkan. Sözü ona bırakıyorum ben şimdi.
Merhaba Kardelen Dönmez. Hemen hemen herkesin vardır böyle bir karavan hayali. Bir karavan alayım da Türkiye'yi gezeyim gibi bir hayali vardır. Biz de şimdi o hayale atılan ilk adımın bulunduğu noktadayız. Bir karavan fuarındayız. İstanbul Yenikapı Avrasya Gösteri ve Sanat Merkezi'ndeyiz. Burası 9 Nisan'dan beri karavan ve doğa severlerin buluştuğu bir nokta. Buraya gelen ziyaretçiler yüzü aşkın firmanın ürettiği karavanları inceleme ve alma fırsatı buluyor. Biz de şimdi buradayız. Canlı canlı size göstereceğiz ne tür karavanlar var, nasıl, hangileri daha çok tercih ediliyor, fiyat aralıkları nasıl, hepsini öğreneceğiz. Yanımızda canlı yayın konuğumuz Ali Çelik var. Kendisi karavan üreten bir firmanın sahibi. Efendim hoş geldiniz öncelikle yayınımıza. Nasılsınız?
Merhabalar efendim. Sizler de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Evet efendim, ilk önce siz moto karavan üretiyorsunuz.
Çekme karavan.
Çekme karavan üretiyorsunuz.
Evet efendim.
Nedir bu çekme karavan? Öğrenebilir miyiz?
Çekme karavanlar özgürlük isteyen, doğayla yaşamayı seven, doğa severlerin en çok tercih etmiş olduğu ve motokaravana göre bir tık daha uygun ekonomik karavanlardır efendim. 3 kişilik, 4 kişilik, 5 kişilik, 6 kişilik boyutuna göre, aile durumuna göre karavanlar üretebiliyoruz. Daha detay isterseniz bayağı uzatabilirim ama şu anda zamanınızı ne kadar bilmediğim için kısa kestim böyle.
Peki. Tamam. O zaman ben size fiyatlardan başlayayım. Nasıl fiyatları motor karavanları?
Çekme karavanlarımız 550.000 TL'den başlıyor fiyatlarımız. 700.000 TL, 800.000 TL donanımına göre, büyüklüğüne göre, artık içerisindeki ekstra isteklere göre fiyatlarımız 1.250.000 TL'ye kadar yükselmektedir. Ama ekonomik karavanlarımız da 500'de genellikle 750.000 TL arasındadır efendim.
Peki hemen bir tanesini gezelim mi canlı canlı, hem göstermiş olalım.
Tabii ki. Tabii ki çelik karavan, çelik modelimizden başlayalım.
En
En ekonomik karavanımız çelik modelimizdir efendim. 4 kişilik bir karavandır. Ranzalı sistemdir. Genellikle 4 kişilik ailelerin tercih etmiş olduğu ve ekonomik bir karavandır. Bu karavanda güneş paneli sistemi ve basto ısıtıcısı, şofbeni su ısıtıcısı, ithal camlar, ithal kapılar, her şeyi altyapı dahil ithal kullanıyoruz. Ve en çok tercih edilen ekonomik karavanlarımızdan bir tanesidir efendim bu.
ranzalı olarak en dikkat çeken model budur yani, öyle mi?
Evet. Ama tabii artık müşterilerimiz biraz daha böyle konfora önem verdiği için sabit ortopedik yataklı modellerimiz de artık bu sene revaçta. Onlara da nasıl diyeyim hız almaya başladı artık. Herkes ona doğru yön dönmeye başladı. Onları da tabii ki gösterebiliriz eğer sizler için müsaitse.
Tabii. Şimdi bu en düşük seviyede şu an için buradaki sizin ürettiğiniz firmada.
Doğru. Doğru.
Bir de orta standartta bir karavanı inceleyelim.
Doğru. Tabii o zaman şöyle yapalım.
Hı hı.
O karavanımız dolu. Hepsi dolu aslında.
Tabii.
Şu an gayet bir yoğun bir ilgi var.
Şuna bakabiliriz bence hafif camdan, en azından seyircilerimize gösterelim.
Tabii ki. Tamam. Strong modelimiz 5.40 uzunluğunda Strong modelimiz. Yine full bir karavanımızdır. İşte ithal kapılarımız, ithal tentemiz, ithal camlarımız, ithal altyapımız, kullanmış olduğumuz ürünlerin birçoğu ithal. Kullanmış olduğumuz mobilya aksamı, nasıl söyleyeyim, marin kavak kontradır efendim. Hafif ve karavanlarda olması gereken bir üründür. Başka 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 o kadar çok konuştuk ki <laughs> falan da bazı şeyleri unutuyorum, kusura bakmayın.
Tabii 9 Nisan'dan bu yana devam ediyor fuar.
Aynen, bugün son günü, bayağı bir yorulduğumu hissettim zaten şu an.
Bugün son günü.
Sizler de fark ediyorsunuz. Bu karavanımız 4 kişilik. Dilenirse bu karavanı 6 kişilik de yapabiliyorum. Arkada dolaplarımızı üstten kaldırıp orada ayrıyetten ranza yapabiliyorum efendim. 5.40 uzunluğundaki karavanlarımı 6 kişi dahil kullanabiliyor. Böyle bir özelliği.
Kişiye özel tasarım da yapabiliyorsun.
Tabii ki, tabii ki. Yani zaman sıkıntısı yoksa müşterimin tabii ki yapabiliyorum. Ama şu anki doluluğumuz Haziran sonuna kadar doluyuz. Eğer müşteri için bir sorun yoksa dilediği tasarımı da yapabiliyorum efendim. Yeter ki bana tasarım ölçüleri vermesi yeterli.
Aklındakini iyi aktarabilmesi.
Kesinlikle. <laughs> Ya şimdi burada tabii ki tasarımcılarımız burada yardımcı oluyorlar müşterilerimize zaten. Ölçülendirmeler, işte tasarımda neler yapabilecek olduğumuzu bu konuda ilerliyoruz.
Peki bu orta segment bir karavandı değil mi?
Hı hı.
Bir de üst segmentine bakalım mı çok kısa hemen?
Yani bu fuara üst segmenti getirmedim. Onda da sıram çok fazla olduğu için ama yine emsal bir karavanımız. X-Start stilimiz var burada. Çok tutan ve çok geniş bir iç hacmi olan bir karavanımız. Yine her şey ithal. İçeriye girdiğimizde geniş bir alan bizleri bekliyor. Sağ tarafta hemen bir oturma grubu ve televizyon ünitemiz var. Ondan sonra sol tarafa ortopedik yatağa doğru ilerliyoruz. Geniş bir banyo, geniş bir mutfak. İnanılmaz <laughs> genişte bir orta alan var. Orta alanda herhalde bir 3-4 kişi çok rahatlıkla aynı anda dolaşabiliyor.
Ben de şöyle bir içine girmek istiyorum. Kameraman Varol Biçer'den rica edeceğim. Beni de bir göstersin ekranlarda. Şöyle bir deneyimleyeyim sevgili izleyenlerimiz için. Yani burada dediğiniz gibi hemen hemen 4 kişilik bir aile rahat rahat oturup yemeğini yer, sohbetini eder, çayını kahvesini içer.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle efendim. Hatta dediğim gibi işte tasarımları değiştirebiliyorum. Oturun lütfen, rahatsız olmayın. Şurada mesela televizyon ünitesi istemeyen müşterilerim oluyor. Oraya da cam açabiliyorum. U koltuk yapabiliyorum. Yani tüm fikirlere açığız bizler.
Zaten her detay düşünülmüş gördüğüm kadarıyla şurada USB girişleri var, fiş var.
Evet efendim. Evet efendim.
Teknolojiyle de birebir uyumlu.
Altyapımız zaten komple Avrupa standartlarında bir karavan. Yani kendimize bu konuda çok güveniyorum. Yerli üreticilerden iyi yerlere geldiğime inanıyorum. Daha da iyi yere gelecek olduğumu da zaten iddia ediyorum. Seneye bir tık daha ilerleyecek olduğumu iddiasındayım. <laughs> Her gün kendimi geliştiriyorum.
Çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Hemen şu buzdolabını da göstermek istiyorum.
Sağ olun.
Lütfen burada değinmeden kapatmak istemiyorum yayını.
Şöyle kilidi var efendim burada.
Kilidi mi var?
Aynen kilidi.
Yani hemen hemen nereden baksanız şu an için otellerde bile bu buzdolabının çok daha küçüğü mevcut. Yani karavanın konforunda iki katlı gayet lüks bir buzdolabı mevcut.
Saklama alanlarımız çok fazla.
Evet.
Dolaplarımız gördüğünüz gibi altta, üstte, bunların üstte, baza altlarında. Yatağın altı zaten komple bazadır efendim.
Tabii.
Ortopedik yataktır yataklarımız. <laughs> Hiç önemli değil.
Ben aldım.
<laughs> Siz tabii karavanı çok beğendiniz. Karavana devam ediniz.
Gerçekten güzel.
Çok teşekkür ederim. Yatağımızın altında bazamız vardır. İşte saklama alanı olarak orayı kullanabilir. Üstte yine kıyafet dolaplarımız full doludur. Kullanmış olduğumuz ürünlerimiz hepsi basçeklere kadar ithaldir. Yani anlat anlat bitmiyor ama dediğim gibi birazcık yorulmuşum herhalde. Bu kadar yorulduğumu düşünememiştim. Kusura bakmayın.
Peki, estağfurullah.
<laughs>
Biz sizi daha fazla yormayalım o zaman. Teşekkür ederim aktardıklarınız için.
Çok teşekkür ederiz efendim. Biz teşekkür ederiz.
Biz gezdik, gösterdik elimizden geldiğince de. Umarım yararlı olmuştur Kardelen Dönmez. Şimdilik fuar alanından aktaracaklarımız bu kadar. Söz tekrar stüdyoda.